Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair an ve an son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam. Evet arkadaşlar, 2024 yılının ortalarına gelmiş bulunmaktayız. Sıfır otomobilin 2023 yılındaki seyri ilk 6 ay, sonraki 6 ay diye de değerlendirilebilir arkadaşlar. Neden mi? Çünkü ilk 6 aya gittiğinizde bu pandemideki araç bulunamama ve çeşitli fiyatların artması, buna benzer durumlar ne oldu? Bayiye gidiyordunuz, ne telefonu açan ne sizle ilgilenen, yani tamamıyla ilgisiz. Zaten satılıyor. Piyasanın gün ve gün arttığı, fiyatlara zam yapıldığı, aksesuarların, ekstra durumların havada uçuştuğu bir dönemde ama ta ki arkadaşlar Ağustos ayı itibarıyla piyasadaki araç bolluğu, faizlerin artması, fiyatların artık belli bir seviyede yükselmesi derken yavaş yavaş arkadaşlar Ağustos, Eylül, Ekim gibi yavaştan kampanyalar görmeye başladık. Kasım ve Aralık ayında pik kampanyalarla beraber arkadaşlar yıl sonu satışları, 2023 satışları 1 milyonun üzerinde bir seyirle tamamladı ve Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük satış grafiği olarak karşımıza çıktı arkadaşlar otomobil ve ticari araçlarda. Şimdi 2024 yılının Ocak ayının ortalarındayız. Şu an mevcut durumdan bahsedelim arkadaşlar. Şu an özellikle yeni Ocak ayında engelli muafiyet limitinin artmasıyla birlikte eskiden araç alamayan, yani alamayan demeyelim de istediği aracı alamayan kişilerin özellikle Ocak ayında araç alma taleplerinin artması, Aralık ve Ocak ayında filoların araçları yenileme, çünkü yıllardır bekledikleri bir filo yenileme vardı fiyatlardan, araç bulunamamaktan dolayı bunların öngörüsü ve fiyatların Ocak'taki beklentisine nazaran hani almak isteyen kişilerin de talepleriyle Ocak ayı şu an arkadaşlar gerçekten ciddi bir talebin olduğu bir ay olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle Aralık ayında ciddi kampanyalar yapıldı arkadaşlar. 200-250 bin liralara kadar arabaların fiyatlarında indirimleri gördük. Ve bunların zaten bayi bayi giderek hangi markada ne kadar indirim var, bayide kampanyalı fiyatları dahi sizinle paylaşmıştık. Şimdi buna benzer durumlarla alakalı arkadaşlar, gelişmelerle alakalı lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çoğu destekçimiz, çoğu takipçimiz var. Bizi takip ediyor, beğeniyor. Tek yapmanız gereken arkadaşlar kanalımıza abone olmak ve izlediğinizde bir beğeni atmak gerçekten bize verdiğiniz desteğin ölçüsünün birebir örneğidir. Çünkü yaptığımız iş, yaptığımız emeğe karşı gerçekten abone sayımız gerçekten çok az arkadaşlar.
Lütfen bu açıdan destekleriniz bizim için çok önemli. Instagram hesabımızda otomobil meraklısı Ardalı. Lütfen oraya da abone olan arkadaşlarımız bir saniyenizi alarak orayı bir kontrol ederseniz, abone değilsek oraya da abone bizi ederseniz çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olduğunuz için teşekkürler arkadaşlar. Ve Ocak ayındaki bu talebin artması arkadaşlar bayi grubunda ve firmaların fiyat belirlemelerindeki politikalarına ister istemez bir fark yaratıyor arkadaşlar. Kur hep bahane edildi yıllarca. Kurdaki 50 kuruşluk, yani örnek veriyorum 25 olduğunda, 25,5 olduğunda bayiler ayda 3 kere zam yaptığını biliyoruz arkadaşlar. Ama ne hikmetse Kasım Aralık ayında özellikle kur 30 TL'lere kadar çıkmış olmasına rağmen o zaman 28,5'lardan arkadaşlar 150-200 bin liralık indirimler yapıldı. Yani kurdan ziyade fiyatlarını belirlemesine acayip fiyatların arttırıldığını, kurdan bağımsız arttırıldığını buna da şahit olduk ve gözlemledik. Kasım Aralık ayı bunu onu çok gösterdi arkadaşlar. Yani aslında şöyle bir durum var. Talep ne kadar fazlaysa biz üstüne arttıralım, zaten satılıyor. Bakın arabayı pazarlayandan tutun bayiye gelişine kadar, yani her aşamasındaki bir artıştan bahsediyorum. Ve Ocak ayında da şu an ciddi bir talep var. Bazı markalarda araba olmadığını duyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlarımız gittiği zaman arabaya ulaşılamadığını, özellikle engelli muafiyetiyle verilmediğini, verilse de bazı markaların, bazı firmaların aksesuar adı altında ekstradan yine paralar istendiğini görüyoruz. Arkadaşlar böyle durumlarda çok basit. Ticaret Bakanlığı'na ilgili firmayı bayi şikayet edin, ne olur demeyin. Çünkü yarın öbür gün er ya da geç ona ceza gelecektir. Ya da müfettiş gelecektir. Bununla ilgili belgelerinizde mutlaka saklarsınız. Çünkü bunların önüne geçilmediği sürece bu fırsatı değerlendireceklerdir. Ha, bugünün yarını da var tabii ki. Şimdi Ocak ayı böyle. 2023 modellerin stoğu arkadaşlar ciddi bir stok vardı. Hatırlarsanız videolarımızda da paylaşmıştık. İstanbul'daki Kocaeli'deki limanlara resmen gemi gemi araba yağmıştı ve onların satışlarını zaten yansımalarını gördük. Bazı markalar 2023 modellerini ciddi anlamda eritirken bazı markalarda da bunlar var. Ocak ayında bunların kampanyalarını mutlaka faiz olarak mutlaka göreceğiz arkadaşlar. Ama engelli muafiyetinden bekleyenler olduğu için özellikle 1.6 milyon ve civarında olan arabalar, ki herkesin kolay ulaştığı arabalar, bunlara talep daha bir fazla olacak. 2024 modellerde gördük arkadaşlar. Yaklaşık olarak şu an %3 civarında bir zamla çıktı. Yani en düşük 2024'de 20 bin liralık bir zam geldi arkadaşlar. Bazı markalar açıkladı. Bizi takip edenler bilecektir. 2023 modellerde Ocak ayında yine %1, %2 civarında bir zam yapıldığını gördük.
Arkadaşlar 2024 yılı 2023 yılının ilk 6 ayı gibi olmayacak. Bu bir kesin. Ama 2023'ün ikinci 6 ayındaki gibi mutlaka kampanyalar olacaktır. Fiyatlar tabii ki kur bazlı olsa da, çünkü artık standartına doğru düzen, ama mutlaka bir indirim senaryoları öngörü olarak karşımıza çıkabilir. Çünkü faizlerin mutlaka artık bir düşüş olması lazım arkadaşlar. Faizlerdeki düşme olmayınca piyasada canlılık tam anlamıyla olmayacaktır. Yani paraya ulaşılabilirlik, çünkü piyasa ciddi anlamda daraldı. Elince ikinci el arabası olanlar zaten şu an satamıyor. Yani istediği rakamlara satamıyor ki sıfır araba alabilsin. Sıfır araba da alamıyor. Çünkü elindeki aracı satamıyor. Bayiye verdiği zaman bayiler şu an %80'i araba almıyor. Araba alsa da piyasada 800 bin lirada, örnek veriyorum, sizin arabanızın ortalaması ise 500 bin liralara, belki 600 bin lira gibi rakamlar veriyor. Kimse de arabasını o aradan satmak istemiyor. Yani arkadaşlar Ocak ayı talebin özellikle engelli muafiyetiyle ve filo olarak ve bekleyenler kişiler arasında biraz fazla olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bayi bayi, özellikle marka markada bu değişiklik gösteriyor. Şubat ayı ve Mart ayı olaraktan da bu talep gittikçe arkadaşlar durağan seviyesine mutlaka yavaş yavaş böyle normal seviyelere mutlaka dönecektir. Normal seviyelere döndüğü zamansa arkadaşlar artık bayilerde özellikle gittiğiniz zaman arabaları eskiden bulamıyordunuz ya arkadaşlar. Şu an arabalar bulunacak. Yani 2024 yılında bayilerde mutlaka arabaları bulacaksınız arkadaşlar. Ama fiyat unsuru önümüzdeki döviz özellikle baskılayacak ve arabanın fazla olmasıyla birlikte arkadaşlar tabii ki araba fazla olacak bayilerde. Mutlaka bayiler her bayiyle birbirinden fiyat alarak mukayese edebileceksiniz. Şu anki yoğunluk tamamıyla o. Şimdi fiyatlar artacak ya da fiyatlar düşecek diye bir söylemde bulunmuyoruz arkadaşlar. Arabanın bolluğu, arabanın ne olacağıyla ilgili bir gidişattan bahsediyoruz. Ve gelişmeleri de an ve an takip edeceğiz. Ama Ocak ayı özellikle araba almak isteyenler için biraz zorlu bir ay olarak karşımıza çıkıyor. Şubat ayında da nispeten bunu yine görüyor olacağız arkadaşlar. Ama baharla birlikte daha stabil bir piyasa olarak, stabil bir piyasa araba bulunabilirliği açısı olarak bunu gözlemliyoruz ve böyle de olması muhtemel diye düşünüyoruz arkadaşlar. Buna benzer durumları zaten biz bayilere giderek piyasadaki gelişmelerle size an ve an bilgi vereceğiz diyerekten kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.